Ay maşallah. Bak bak kuzular bak. Yerli ve milli bak. beş kilo üç yüz gram, dört kilo dokuz yüz gram. Ay maşallah. Ne balıklar, ne balıklar. Evet, iskorpitlerimiz de geldi. Kışın genellikle gelmez, az gelir. Bu mevsimleri güzelce ayıklayacağız. Dipten sırt dikenini alalım. Güzelce tulumunu çıkartalım. Alt dikenini aldık. Güzelce kanını alalım. Şimdi güzelce tulumunu çıkartalım. Bu şekilde aldık. Tek taraflı. Tekrardan evet, böyle güzelce şimdi tavuk butu gibi çıkartıyoruz iskorpitlerimizi.